Ünlü ressam Abidin Dino bir şiirinde kendisine "Sen mutluluğun resmini yapabilir misin Abidin?" diye seslenen Nazım Hikmet'e cevap olarak şu anda ekranda gördüğünüz tabloyu yapar. Çünkü ona göre mutluluk insanın hangi koşullarda olursa olsun ailesi ve sevdikleriyle birlikte olmasıdır. Peki size göre mutluluk nedir? Mutluluğun resmini siz nasıl çizerdiniz? Hazırlamış olduğumuz bu eğitimle sizi mutlu eden şeylerin farkına varmanızı sağlayarak yaşamda gizli olan küçük mutlulukları yakalayabilmenize yardımcı olmayı amaçlıyoruz. Yararlı olması dileğiyle. Mutluluk içinizde başlar. Bazı insanlar vardır. İşleri çok yoğundur. Baskı altında çalışırlar ama yüzlerinde yine de kocaman bir gülümseme vardır. Bazılarının da yaptığı planlar hiç işe yaramaz. İşleri ters gider ama yüzlerinde hep bir memnuniyet ifadesi görürsünüz. Bunun nedenini hiç merak ettiniz mi? Bu insanlar nasıl oluyor da böyle mutlu olabiliyorlar? Belki de cevabı çoktan verdiniz. Bu insanların gerçekten iyi bir işi, çok yüksek maaşları, cömert patronları, konforlu çalışma alanları, anlayışlı eşleri, sorunsuz çocukları, kendilerine ayırdıkları boş vakitleri vardır. Bu pek de inandırıcı bir açıklama olmadı değil mi? Bir an için inandırıcı olduğunu düşünsek bile yapılan araştırmalar kulağa çok hoş gelen bu özelliklerin mutlu olmaya yetmediğini söylüyor. O halde işe önce bakış açımızı değiştirerek başlayalım. Az önce sorduğumuz soruyu tekrar soralım. Bu insanlar mutlu olmayı nasıl başarıyor? Cevap aslında çok basit. Bu insanlar problemler karşısında bile mutlu olabilmenin sırrını biliyorlar. Yani içinde bulundukları durumu kabullenmeyi. Hayat karşınıza ne getirirse getirsin bu durumu kabullenebilir ve ben bununla yaşayabilirim diyebilirseniz mutlu olmamak için hiçbir neden yoktur. Mutluluğun tek yolu iradeniz dışındaki şeylere üzülmekten vazgeçmektir. Dilerseniz öncelikle mutluluk kavramını ele alalım. Mutluluk, yaşama verdiğimiz olumlu tepkilerin duygusudur. Bir amaç değil, bir yoldur. Bir nesne olsaydı onu satın alır ve mutlu olurduk. Ünvan, konum, para, diploma olsaydı bunlara sahip insanların mutlu olması gerekirdi. Mutluluk karşı cinsle ilişki yaşamak olsaydı bütün çiftlerin mutluluklarının sürmesi gerekirdi. Peki mutluluk nerede? Mutluluğun sırrı insanların içindedir. Hepimiz mutlu ve başarılı bir hayatın sırrını ararız. Bazen başkalarının mutluluğunu görüp kendimizi şanssız olarak nitelendiririz ama kendi içimize bakmayı akıl edemeyiz. Oysa ki mutluluk farklı gözlerle bakmayı, farklı algılamayı ve farklı bir hissedişi gerektirir.
Bir başka ifadeyle mutluluk, zihnin ve kalbin birbirine odaklanmasıdır. Zihniniz mutluluğu dışarıda arıyorsa, kalbiniz ona sesini duyuramaz. Bizi mutlu kılan şey zenginlik değil, zengin düşünceler ve zengin duygulardır. İş hayatında mutluluk, yapılan işi zevkle yapmaktan, yaparken enerjiyle dolu olmaktan kaynaklanır. İlişkilerde mutluluk, iyi niyet, anlayış ve sevgi temelli uyumlu yaklaşımlarla sağlanır. Kişisel mutluluk, baktığınız her şeyde yaşamın size getirdiği güzellikleri görebilmektir. Kısacası, mutluluk bize başkaları tarafından verilmez. İç dünyamızda yaşanır. Şimdi lütfen kendinize sorun. Sizi mutlu eden şeyler nelerdir? Arkadaşlarınızla birlikte olmak mı? En sevdiğiniz tatlı eşliğinde bir fincan kahve içmek mi? Sevdiğiniz sporu yapmak mı? Sabahları çocuğunuza sımsıkı sarılıp yatakta keyif yapmak mı? Evinizin balkonunda yetiştirdiğiniz mevsim sebzelerinin ilk ürünlerini almak mı? Pahalı alışverişler yapmak mı? Gözlerinizi kapatın ve sizi gerçekten mutlu eden şeyleri düşünün. Aslında sizi mutlu edecek olan şeyler şu anda aklınıza gelenlerden çok daha fazla olabilir. Belki siz bile bunların farkında değilsiniz. Çünkü daha önce olaylara mutluluk penceresinden bakmayı düşünmemiştiniz. Dilerseniz şimdi bu pencereyi birlikte aralayalım ve daha mutlu bir hayat için neler yapabileceğimize bakalım. Önce kabullenin. Daha önce de belirttiğimiz gibi mutlu olmanın ilk şartı, içinde bulunduğunuz durumu kabul edebilmektir. Başkalarının yaşamına bakarak iç geçirmeyi bırakın. Eğer sürekli komşunuzun bahçesindeki güzelliklere bakıp bunların sizde neden olmadığını düşünürseniz, elde edeceğiniz tek şey boyun ağrısı olacaktır. Kendi bahçenizde size sunulmuş olan güzellikleri asla fark edemezsiniz. Teşekkür edin. Sahip olduğunuz güzellikleri düşünmek için biraz zaman ayırın. Siz, istediğiniz hiçbir şeyi elde edemediğinizi bile düşünseniz, sizin için değerli olan bir şey mutlaka vardır. Bu, ilişkiniz, arkadaşınız, karşınıza çıkmış bir fırsat veya kimsede olmayan bir özelliğiniz bile olabilir. Sahip olduğunuz şeyler için yaşama teşekkür edin. Örneğin, bütün bir gün işinizden ve yöneticinizden şikayet etmek yerine, işinizin iyi taraflarını görün. Patronunuzla sorunlar yaşıyor olsanız da, iş yerinde bunları anlatıp rahatlayabildiğiniz çok iyi bir arkadaşınızın olması, mutlu hissetmek için iyi bir nedendir. Bunun gibi yüzlerce neden bulabilirsiniz. Yalnız yaşayan bir sürü kişi tanıyorken, sizin bir ailenizin olması ve onlarla birlikte vakit geçirebilmeniz veya sokaklarda yatan kimsesizlerle ilgili haberleri sıcacık evinizde izlemek, sahip olduklarınızın farkında olmak için yeterli değil mi?
Ayakkabılarım olmadığı için üzülürdüm. Ta ki sokakta ayakları olmayan adamı görene kadar. Varoluş amacınızı keşfedin. Sorunlar karşısında bile mutlu olabilmenin bir diğer sırrı da dünyaya geliş amacımızı keşfetmektir. Siz ailenize, içinde bulunduğunuz sosyal çevreye veya şirketinize ne gibi bir katkı sağlamak için varsınız? Örneğin itfaiyecileri düşünelim. Sizce o uzun yangın merdivenleri üzerinde hayatlarını tehlikeye atan bu insanlar işlerini nasıl böyle tutkuyla yapabiliyor? Bu soruyu kendilerine sormuş olsaydık tek bir cevap alırdık. Bizim görevimiz kurtarabildiğimiz kadar hayat kurtarmaktır. Bunu gerçekleştirmek de büyük mutluluktur. Şimdi siz de işinizin arkasında yatan amacı bulun. Bu şekilde her sabah erkenden kalkmak ve size verilen görevleri tamamlamak için daha fazla enerji bulabilir, işinizle mutlu olabilirsiniz. İçten verin. Sevdiklerinize zamanınızı, dikkatinizi, ilginizi, bilginizi ve pozitif bakış açınızı verin. İnsanların çoğu vermeden almayı veya önce alıp sonra vermeyi düşündükleri için mutsuzdur. Aslında ne veriyorsanız kendinize verdiğinizi unutmayın. Neye ihtiyacınız varsa onu verin. Sevgiye ihtiyacınız varsa sevginizi, paraya ihtiyacınız varsa paranızı, zamana ihtiyacınız varsa zamanınızı, dostluğa ihtiyacınız varsa dostluğunuzu, neşeye ihtiyacınız varsa neşenizi verin. Mutluluğu üretmeden tüketmeye hakkımız yoktur. Güzel düşünün. Güzel sözler, güzel duygular size mutluluk getirir. İyi düşünün, iyi olsun. Bazı insanlar mutsuzluklarını sürekli bir nedene bağlamaya çalışırlar. İnsanın mutsuzluğu konusunda masum olduğuna inanması kadar büyük bir suç olamaz. Şartlar ne olursa olsun siz içinden mutluluk duyacak bir şey çıkarabilirsiniz. Dilerseniz şimdi birlikte deneyelim. Bugün işe gelirken tam iki saat trafikte beklediniz. Ofisten içeri girdiğinizde ceketinizin kolu söküldü. Hemen terziye götürdünüz ama iki saatten önce alamayacağınızı öğrendiniz. Toplantınız da vardı. Bir arkadaşınızdan ceketi alıp size göndermesini rica ettiniz. Akşam çıkışta çocuğunuzu annenizden almanız gerekiyordu ama geç kaldınız. Annenizin de programı vardı. Şimdi size çok sitem edecek. Ne kadar kötü bir gün değil mi? Hiçbir şey yolunda gitmedi. Şimdi bir de pembe gözlüklerimizle bakalım. Evet, sabah iki saat trafikte beklediniz ama ne kadar şanslısınız ki kendi aracınızda tek başınaydınız. Aynı trafikte önünüzdeki sıkışık otobüste ayakta bekleyen yolculardan biri değildiniz. Ceketinizin kolu söküldü. Bu kötü bir durum ama hatırlarsanız o ceketi geçen hafta indirimden ne kadar da uygun fiyata almıştınız. Oysa arkadaşınız aynı ceketi tam iki katını ödeyerek almıştı.
Arkadaşınıza ceketi terziden almasını rica ettiniz. Acaba kaç kişi bunu rica edebileceği bir arkadaşa sahip? Veya arkadaşınız o an yanınızda olmayabilirdi. O zaman ne yapacaktınız? Çocuğunuzu zamanında almaya gitmeyerek annenizin programını bozdunuz. Evet, size biraz sitem edecek. Ama düşünsenize, anneniz var ve yanı başınızda. Çocuğunuzu güvenerek bırakabildiğiniz bir anneniz var. Bütün bunlar onca olumsuzluğa rağmen mutlu olmaya yetmez mi? Bazen mutluluğun sahip olmadığımız bir şeyi elde etmekle değil, sahip olduklarımızın farkına varıp değerini bilmekle olacağını unutuyoruz. Sorunlara olumlu yönlerinden bakın. Çok önemli bir web konferansa katılacağınız gün internet bağlantınız kesildi. Bir bu eksikti. Zaten hiçbir işim doğru gitmez. Bu sefer kesin kovuldum. Bu hiç iyi olmadı ama yapabileceğim bir şey yok. En azından akşama yetiştirmem gereken diğer sunum için zaman kazandım. Hangi bakış açısı sizi daha mutlu ederdi? Yardım edin. Mutlu olmak için yapabileceğiniz bir diğer şey de başkalarına şefkat göstermek ve yardım etmektir. İnsanların yüzüne tebessüm kondurmaktan, yüreklerini ısıtmaktan, rahatlatmaktan daha keyifli ne olabilir? Eşinize, arkadaşınıza, iş arkadaşınıza, hiç tanımadığınız birine, örneğin otobüs şoförüne iyi bir söz söyleyin. Bir iyilik yapın. Günün geri kalanının nasıl neşeli geçtiğini fark edeceksiniz. Şimdi lütfen son bir ayınızı düşünün. Her olumlu söz ve davranışınız için bir T L kazanıp, her olumsuz söz ve davranış içinse bir T L kaybetseydiniz, bugün ne kadar paranız veya borcunuz olurdu? Para biriktirmişseniz ne mutlu size. Ama eğer borçlu çıktıysanız hiç vakit kaybetmeden mutlu olmak için bir şeyler yapın. Güvenin. Hayatınızdaki insanlara güvenmeyi öğrenin. Güvensiz, sürekli sorgulayan insanlar bir süre sonra bunu bir yaşam biçimi haline getirerek kendilerini mutsuzluğa iterler.
İGDAŞ buyurun. İyi günler İGDAŞ, nasıl yardımcı olabilirim?
Aa, demek İGDAŞ'mış. Kusura bakmayın, numarayı eşimin cebinde buldum da neresi olduğunu merak ettim.
Şimdi size soruyoruz. Telefonu açan bayan o an İGDAŞ yerine efendim diye açsaydı ne olacaktı? Arayan kişinin kendisini mutsuz etmesine değecek miydi? İnsan kendi kendinin mutluluğuna engel olmak yolunda çok beceriklidir.
Özünüze güvenin. Herkesin bakış açısının farklı olduğu gerçeğini unutmayın. Başkalarını memnun etmek için çabalamayın. Kendi mutluluğunuzu düşünün. Bu konuda anlatılan hoş bir hikaye vardır. Köyde yaşayan bir çift, pazardan kendilerine güzel bir eşek almış. Eve dönüş yolunda onları gören küçük bir çocuk, "Ne kadar saçma, ellerinde bir eşek var ama ikisi de üzerine binmiyor. Bu sıcakta yürüyorlar" demiş. Bunu duyan adam karısını eşeğin üzerine bindirmiş. Kendi de yanlarında yürüyormuş. Bir süre sonra onları gören yaşlı bir adam, "Erkek evin reisidir. Şu kadına bak, kendisi eşeğe binmiş, kocası arkada yürüyor" demiş. Bu sözler kadının içine sinmemiş. Eşekten inmiş ve kocasının binmesini istemiş. Biraz daha ilerledikten sonra genç bir bayan çıkmış karşılarına. "Kadıncağız bu sıcakta yürürken şu adamın yaptığına bak" demiş. Sonunda eşeğe ikisi binmeye karar vermiş. Evlerinin yakınındaki bir köprüden geçerken genç bir adam çıkmış bu sefer. "Zavallı eşek, işte insanoğlu böyledir. Hayvanlara hiç acımadan binerler üzerine" demiş. Ne yapacaklarını şaşıran karı koca aşağı inip eşeği sırtlarına almaya karar vermişler. Köprüyü geçerlerken eşek korkarak hareket ettiği için hep birlikte suya düşmüşler. Hayatta her zaman herkesin sizi takdir etmesini beklemeyin. Herkes sizi eleştirecek diye bir düşünceye de kapılmayın. Sadece kendi iç sesinizi dinleyin. Mükemmelliyetçi olmayın. Siz de bilirsiniz ki mükemmel bir dünya yoktur. İsteklerinizi karşılayan bir durum olduğunda seçiminizi yapın ve o şeyin mükemmeline ulaşmak için kendinizi yormayın. Gerçekten hissetmeden önce mış gibi yapın. Örneğin keyifsizseniz sanki çok keyifliymişsiniz gibi gülün. Birine karşı sinirliyseniz ona karşı düşünceli bir hareket gösterin. Bir süre sonra öyleymiş gibi yaptığınız şeylerin gerçek hislere dönüştüğünü göreceksiniz. Sabırlı ve hoşgörülü olun. Size karşı bir hata yapıldığında tepkili davranıp insanların kalplerini kırmak, sakinleştiğinizde pişmanlık duyarak mutsuz olmanıza neden olacaktır. Güne mutlu başlamak için sabah yatak odanızın sesini dinleyin veya iş yerinizde beş dakika durun. Odanızı dinleyin, gözlemleyin. Şimdi bunun için bir örneği gözden geçirelim. Odanızın kapısı kalbinizi açmanızı, tavanınız kendinize yüksek hedefler belirlemenizi, Telefonunuz, kırıcı konuşmalar yapmamanızı, takvim, işlerinizi ertelememenizi, saat, zamanı iyi yönetmenizi, pencere, olayları olduğu gibi görmenizi, ayna, kendinizi başkalarının yerine koymanızı, odanızın zemini, alçak gönüllü olmanızı, sandalyeniz, ara sıra arkanıza yaslanıp rahatlamanızı, çiçekleriniz, doğayla ilgilenmenizi, lambanız, bilginin ışığını yakalamanızı söylüyor. Sevdiğiniz şeylerle meşgul olun. Zorla yapılan hiçbir iş insanı mutlu etmez. Yaptığınız her şeyin içinizden, yüreğinizin derinliklerinden gelmesi gerekir. Eğer gerçekten mutlu bir adam görürsen, onun bir kayık inşa ettiğini, bir senfoni bestelediğini, oğlunu eğittiğini ya da bahçesiyle ilgilendiğini görürsün. Sizi gülümseten insanlarla birlikte olun. Somurtkan, karamsar ve mutsuzluğu görev edinmiş insanlardan uzak durun. Bu insanlar bir süre sonra sizin her şeyden mutluluk çıkarabilme becerinizi köreltirler. Sağlığınıza özen gösterin ve düzenli egzersiz yapın. Mutlu olabilmek her şeyden önce sağlıklı olmakla ilgilidir. Her gün on dakikalık bir egzersiz bile kendinizi çok daha iyi hissettirecektir. Sizi geliştiren kitaplar okuyun, müzik dinleyin ve uykunuza dikkat edin. Geçmişte yaşadığınız olumsuz olaydan dolayı duyduğunuz öfkeyi bugüne taşımayın. Mutlu insan olmak, hayatta hiç zorluklarla, engellerle karşılaşmamak anlamına gelmez. Olumsuzlukları gerçekçi bir gözle görebilmek, bu engelleri aşabileceğine yürekten inanmak ve aşabilme gücünü içinde hissedebilmek anlamına gelir. Mutlu olmanın anahtarı anı yaşamaktır. Geçmişte olanlara üzülür, gelecekte olacaklar için endişelenirseniz, o an yaşadığınız mutlulukları fark edemezsiniz. Çocuklar neden bu kadar mutludur hiç düşündünüz mü? Çünkü hep anı yaşarlar. Ne dün onları üzen bir şeyi düşünürler, ne de yarın için endişeleri vardır. Onları mutlu eden bir şey olduğunda kendileri için zaman durur ve bundan büyük mutluluk yoktur.
Mutsuz düşüncelerinizi mutlu düşüncelere çevirmeyi deneyin. Her sabah erkenden kalkıp işe gidiyorum. Sabah erken kalktığımda daha fazla zamanım oluyor. Müdürüm sürekli beni eleştiriyor. Bana yapılan eleştiriler kendimi geliştirmemi sağlıyor. Yeni gelen yönetici çok fazla iş istiyor. Yeni gelen yönetici çok istiyor ama onları yaparken sürekli yeni bir şey öğreniyorum. Doğumdan sonra çok kilo aldım. Çok kilo aldım ama buna değecek bir nedenim var.
Şimdi sıra sizde. Lütfen son zamanlarda sizi en çok mutsuz eden olayları tekrar düşünün. Mutsuz eden düşüncelerinizi mutlu düşüncelerle değiştirin. Bu kez onlara başka bir gözle bakın ve içlerinden mutlu olabileceğiniz şeyler çıkarın. Keyif ve mutluluk dolu bir yaşam dileğiyle. İlginiz için teşekkür ederiz.